Merhaba sevgili dostlar, ben Burcu. Bugün sizler için çok güzel bir kayıt hazırladım. Bilinçaltımız için muhteşem olumlamalarla gece uyurken uyumadan önce yapacağımız bu çalışmada düzenli olarak uygulamanızı öneriyorum. Özellikle 21 gün veya her gece uyumadan önce ihtiyaç duyduğunuz sürece bunu yapmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü bu olumlamalar siz uykuya dalsanız bile zihninizi ve eterik bedeninizi kodlamaya devam edecek. Dolayısıyla hayatınıza pozitif dönüşümler getirecek. Bu meditasyonda tamamen rahatlayıp gevşedikten sonra gerginliğimizi rahat bir huzurla dinginleştiğini hissederek başlayacağız. Hazırsanız alanımızı hazırlayın. Güzel kokular kullanabilirsiniz. Mum ışığı kullanabilirsiniz. Uzanıp veya meditatif halde bu çalışmayı yapabilirsiniz. Çünkü çok güzel bir çalışma. Zaten dinledikten sonra siz de fark edeceksiniz. Derin bir nefes alın. Hazırsanız başlıyoruz. Derin nefes alın. Her nefesinizde tüm bedeninizin rahatladığını ve gevşediğini görün ve hissedin. Sakince nefesinizin tüm adımlarını takip etmeye devam edin. Her nefesinizde bedeninizi gevşetin. Göz kapaklarınız gevşesin. Çeneniz, göğüs kafesiniz gevşesin. Omuzlarınızdaki yükü bırakın. Gevşeyin. Huzur ve güvendesiniz. Her nefesinizde tüm bedeninizi gevşetin ve rahatlatın. Her nefesinizde huzur ve sükunet ile dolun. Ve bedeniniz tüm katmanlarda ve boyutlarda olumlamalara sevgiyle açmaya niyet edin. Sevgiyi seçiyorum. Başarıyı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Huzuru seçiyorum. Bereket ile dolu bir yaşamı seçiyorum. Enerjik bir yaşam sürmeyi seçiyorum.
Anda ve şimdi de kalmayı seçiyorum. Bilgelik benimle. Bilgeliği seçiyorum. Sevmeyi ve sevilmeyi seçiyorum. Güvende olmayı seçiyorum. Güzellikleri seçiyorum. Optimist insanları hayatıma çekmeyi seçiyorum. Barış ve huzur benimle. Barışı seçiyorum. Saygı görmeyi seçiyorum. Bol kazancı seçiyorum. Özgürlüğü seçiyorum. Hayatın keyfini ve neşesini yaşamayı seçiyorum. Neşeyi seçiyorum. Yakın dostlukları ve huzuru seçiyorum. Şükretmeyi seçiyorum. Mucizeleri hayatıma çekmeyi seçiyorum. Hayırlı dönüşümleri seçiyorum. Ruhsal yolda ışıkla arınarak yürümeyi ve titreşimimi yükseltmeyi seçiyorum. Sevgiyle destek görmeyi seçiyorum. Kendimi takdir etmeyi seçiyorum. Takdir edilmeyi seçiyorum. Kendimin farkında olmayı seçiyorum. Kendime ve başkalarına saygı duymayı ve başkalarından saygı görmeyi seçiyorum. Sağlıklı beslenmeyi seçiyorum. Dürüstlüğü seçiyorum.
Güvenilir ilişkileri seçiyorum. Doya doya kahkahalarla gülmeyi seçiyorum. Güzellikleri görmeyi seçiyorum. Hatalarımı fark etmeyi seçiyorum. Temiz ve berrak bir zihne sahip olmayı seçiyorum. Yaşamdan ve çevremden keyif almayı seçiyorum. Hayata olumlu bakmayı seçiyorum. Hayallerime ulaşmayı seçiyorum. Kendime inanmayı seçiyorum. Potansiyelimi kullanmayı seçiyorum. Harekete geçmeyi seçiyorum. Doğru zamanda doğru yerde olmayı seçiyorum. Kendime yetmeyi seçiyorum. İşlerimin yolunda gitmesini seçiyorum. Olumlu konuşmayı seçiyorum. Verimli ve üretken olmayı seçiyorum. Titreşimimin yükselmesini seçiyorum. Bedenime özen göstermeyi seçiyorum. Formda ve zinde görünmeyi seçiyorum. Güzel ve etkili iletişim kurabilmeyi seçiyorum. Sözlerimin değer görmesini seçiyorum. Maddi olarak güvende olmayı seçiyorum. Hedeflerimin gerçekleşmesini seçiyorum. Doğru ve yerinde adımlar atmayı seçiyorum. Konforlu bir hayatı seçiyorum. Doğru kararlar almayı seçiyorum. Azimli ve istikrarlı olmayı seçiyorum. İç sesimi anlamayı ve dinlemeyi seçiyorum. Şanslı olmayı seçiyorum. Zihnimi doğru kullanmayı seçiyorum. Sakinliği ve rahatlamayı seçiyorum.
Sevgi dolu insanları kendime çekmeyi seçiyorum. Sözüne güvenilir insanları hayatıma çekmeyi seçiyorum. Kendimi geliştirmeyi seçiyorum. İyilik yapmayı seçiyorum. Yardım etmeyi ve paylaşmayı seçiyorum. Yeniliklere açık olmayı seçiyorum. Dengede kalmayı seçiyorum. İçsel gücüme inanmayı seçiyorum. Kendimle barışık olmayı seçiyorum. İnsanlar ile uyumlu ilişkiler kurmayı seçiyorum. Beğenilmeyi ve takdir edilmeyi seçiyorum. Çaldığım tüm kapıların açılmasını seçiyorum. Yeni ve umulmadık fırsatlar ile karşılaşmayı seçiyorum. Şifalanmayı seçiyorum. Sevgi dolu bir hayatı seçiyorum. Huzur veren ortamlarda bulunmayı seçiyorum. Kararlılıkla yoluma devam etmeyi seçiyorum. Kolaylıkla ve rahatlıkla para kazanmayı seçiyorum. Paranın ben harcadıkça bana katlanarak, çoğalarak gelmesini seçiyorum. Bereketimin her geçen gün artmasını, bollukla dolmayı seçiyorum. Cesaret ile ilerlemeyi seçiyorum. Kalbimin sesini dinlemeyi seçiyorum. Sevgi dolu bir hayatı seçiyorum. Saygı ve hoşgörü dolu bir hayatı seçiyorum. Her gün mutlulukla uyanmayı seçiyorum. Enerji dolu ve hareketli olmayı seçiyorum. Karşılıksız iyilikler yapmayı seçiyorum. Tüm çakralarımın arınmasını ve dengede olmasını seçiyorum. Hayat amacımı bulmayı seçiyorum. Hayırlı haberler almayı seçiyorum. Tüm sevdiklerimin sıhhat ve güvende olmalarını seçiyorum.
Ailemle sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurmayı seçiyorum. Çalışkanlığı ve üretkenliği seçiyorum. Beni geliştiren insanların hayatımda olmasını seçiyorum. Bedenimdeki tüm hücrelerin sağlıkla ve uyumla çalışmasını seçiyorum. Sağlam dostluklar kurmayı seçiyorum. Emeklerimin karşılığını almayı seçiyorum. Olumlu yönde gelişmeyi seçiyorum. Kalbimin sevgiye açmayı seçiyorum. Ruh eşimi bulmayı ve ruh eşimle mutlu olmayı seçiyorum. Huzurlu ve mutlu bir aile hayatı seçiyorum. Kalbimin ve bedenimin kaynakla dolup şifalanmasını ve sevgiyle beni dönüştürmesini seçiyorum. Dürüstlüğü, doğruluğu ve adaleti seçiyorum. Geçmişin yüklerinden arınarak şimdinin mucizelerine kendimi açmayı seçiyorum. Tüm mucizevi olasılıklara kendimi sevgiyle açmayı seçiyorum. Sevgiyle ruhumu, bedenimi ve zihnimi şifalandırmayı seçiyorum. Kendimi sevgiyle kucaklıyorum ve kendimi affedip tüm yüklerinden arınarak sevgiyle kucaklamayı seçiyorum. Namaste.
Kendimi sevmeyi seçiyorum. Ben ilahi muhteşem bir varlığım. Altın ışıkla doluyum. Kaynağın bütün enerjisi benimle. Ben sevginin ve bolluğun kendisiyim. Kendime inanıyorum. Kendimi seviyorum.